Evet, şimdi biz uygulamamıza Dark Mode seçeneğine ekleyelim. Burada ben ilk önce index H T M L'de bu butonuma I D'sini Dark Mode olarak bir I D vereceğim buna. Ve buraya geldiğim zaman script nokta J S'e const dark mode'u document get element by I D ile seçiyorum ve log dark mode'u yazıyorum. Evet, bu butonumuz burada geldi. Şimdi, şimdi ben buna bir listener eklemek istiyorum. Set theme isimli bir fonksiyon olsun. Şurada function set theme dedim ve bu dark mode'a add event listener ekleyeceğim. Click ve I P C render burada kullanacağız biz. Bunun için preload nokta J S dosyamızı oluşturmuştuk. Burada bizim listener'ımız çalışıyor. Şimdi biz burada preload nokta J S'te ben fonksiyonumun ismini değiştireceğim ve burada, burada da biz şu şekilde dark mode toggle'ı frontend tarafından kullanacağız. Burada ben burada biz yine I P C render'ı set dark mode ya da theme doğru, dark mode doğru. Burada I P C render'ı bu sefer burada ben invoke kullanacağım ve parametre çağırmadığımız için direkt dark mode toggle'ı göndereyim. İkinci parametremiz olmayacak. Sonra biz bunu window nesnesiyle script nokta J S'te erişeceğiz. Sonra biz bunu backend tarafında da yakalayacağız. Event'ımızın ismi Dark Mode Toggle ve bir native theme var. Bize light ve dark dönüyor. Bu native theme'i de kullanmak için ilk önce index nokta J S'in altına ekleyeceğim. Bir de uygulamamı birazdan tekrar açacağım. Native theme'i buraya ekledim. Sonra ben I P C Dark Mode Toggle event'ını yakalayacağım. Şimdi şurayı ben bir kaldırayım. Log native theme'in altından theme source'u okumak istiyorum. Şimdi Ben şuraya tekrardan gireyim. Script'te ve Window My A P I altından set dark mode'u çağırmak istiyorum. Buraya geldim. N P M start'ta uygulamamızı çalıştırdım ve şurada tema değiştirdim ve sistem şeklinde geldi. Yani açık temadayız şu anda. Ve şurada şu use dark colors parametremize bakalım. Burada native theme should use dark colors. N P M start'ta tekrar çalıştırdım. Burası şu anda true geldi. Ve true'sa ben burayı light yapacağım. False'sa dark yapacağım. Burada bizim true gelmesinin sebebi şurada varsayılan olarak ben bunu ezmiştim. Yani normalde burası hala karanlık tema. Bunu buradan biz birazdan ayarlayacağız. Şimdi böyle dursun. Şimdi biz native theme source'unu değiştireyim. Hatta şöyle dönüyorum. Buradan index nokta J S'te ve uygulamayı bir tekrardan kapatayım. Ve biz şimdi şurada isteğimizi yakalayacağız. Burası asenkron çalıştığı için preload'da geleceğim ve buraya async async keyword'ünü ekleyeceğim ve return'e ben burayı bekleyeceğim. Sonra ben şuradan dönecek sonucu bir değişkene atayım. Log result diyeyim. Await'e yine bekleteyim. Async keyword'ünü ekledim. Uygulamayı çalıştırdım. Burada true false true false olarak geliyor gördüğünüz gibi. Ve burada biz prefers color scheme'i değerine göre biz background color'ımızı ve foreground color'ımızı belirteceğiz. Buraya geleyim. Şurada bizim background color'ımız siyah. Şurada da bizim verdiğimiz aslında rengimiz burada. Bunu da değişkene atayalım biz. Dark mode background color diyeyim. Bu da light mode background color diyeyim. Şurada var Dark mode background color var light mode background color çağırayım. Bu şekilde biz temamızı bu şekilde değiştirmiş olacağız uygulamamız içerisinde.